E, burası Bolkarların zirvesinde yaklaşık üç bin metre rakımda bir göl ama gölümüz kurumuş.
Neredeyiz onu söyle.
Azıcık içinden de geçebiliriz gölümüzün. Evet, evet. Maalesef burası e, bundan üç sene önce motosikletle geldiğimiz turda, evet, üç sene önce motosikletle geldiğimiz turda burada göçmen kuşlar uçuyordu.
Geçeyim mi?
Yani öyle bir şey var. Sağdan biraz hızlı devam edelim. Sağdan. Evet. Hızlı, evet. Süper. Burası şu an e, Ereğli, İvriz, o Niğde, Ulukışla, Porsuk yaylasıyla Mersin, Namrun, Çamlıyayla arası tam zirvede yerler.
Neydi bu gölün adı?
Harika bir plato. Bu gölün adını bilmiyorum ama biraz önce drone çekimi yaptığımız Eğri Göl'dü. Buna benzer böyle şeyler var. Neden ona? Sağdan geçelim. Biraz daha sağdan. Evet. Şu şeyden karşıdan. Evet. Yolumuz solda kalacak. Evet. Tek araç olduğumuz için Lami abi fazla risk almayalım.
Peki.
Yani e, yok.
Fazla riskli sürüyorum diyorsun yani.
Batarsak şey yapmayalım. Ne derler. E, e, kurtaracak, çekecek birine ulaşmak için bayağı yürümemiz gerekecek. E, dönüş yolunda Transanatolia iptal olunca, ertelenince Eylül ayına e, Ankara'dan bir karar verdik. Verdiğimiz kararda e, projemizin devam etmesi yönünde e, Türkiye aşı haritasında henüz mavi olmamış, yüzde yetmiş beş oranında aşı oranına ulaşmamış illerimizden geri İskenderun'a dönelim istedik. E, bu anlamda da Afyonkarahisar, Konya ve Karaman üzerinden oradaki eczacı odalarımız, e, il sağlık müdürlüklerimizi ziyaret ederekten özellikle eczacı odalarımız ve e, Afyon ve Karaman İl Sağlık Müdürlüklerimizin böyle ciddi desteklerini alaraktan e, Ereğli'ye geldik. Ereğli'den sonra İvriz Halkapınar'dan Deli Mahmutlu Köyü'nden yukarı Bolkarlara çıkıp e, Bolkarların zirvesine ulaştık. Yaklaşık böyle bin bin yüz metre rakımdan şu an üç bin metrelerdeyiz. E, buradan da hedefimiz e, Çamlıyayla'ydı. Bu Transanatolia yarışı bir offroad yarışı. dört çarpı dört araçların, motocross motorların, dört çarpı dört kamyonların yarıştığı bir yarış. E, öndeki GoPro kameradan da tahmin görebiliyorsunuzdur. Hani şey bir yol, e, E, bu Transanatolia'da gideceğimiz yollardan ona benzer bir yolda biraz gidip arabayı denemek istedik. Lami abicim buradan evet sola dönüp o Çamlıyayla'ya giden yola çıkmaya çalışalım.
Şuradan sol geçeriz.
Ee, özellikle bu güzergahta tam sol yapalım evet. Aracımızın performansını görüp e, Transanatolia'ya böyle bir antrenman hazırlık anlamında bir e,
Tur atalım istedik.
evet Lami abiyle beraber aracımızın performansını, sınırlarını tespit etmek istedik. Şu ana kadar şu, şu ana kadar çok memnunuz.
Abi şu buğulamayı da bir açsana.
Hani e, Mitshubishi L iki yüz bizim beklentimizin çok ötesinde bir e, noktada. E, aracımızı standarttan yaklaşık on on iki santim yükseltmiş durumdayız. E, alt karter korumaları, e, ön demir tamponu, arka demir tamponları, yan kaya kaydırıcılarıyla hani bu yollarda böyle daha bir özgüvenle gidiyoruz. Ama bu kadar yapmamıza da gerek yokmuş. E, hani bu güzergah hani bize e, onu gösterdi. E, buraya çıkarken çok e, birkaç noktada böyle aracı ağır devir dört low'a alma e, ihtiyacı hissettik. O da tamamen böyle biraz daha e, kontrollü ve aracı kırmadan sakin geçelim e, istediğimiz içindi. Yoksa öyle bir gerek yoktu. E, bol karların zirvesinde eriyen karlardan oluşan çok güzel e, göller var. Bunlardan Çinli Göl var. Orası biraz uzakta olduğu için gidemedik. Bayağı derin, güzel bir göl aslında. Eğri Göl'ün kenarından geçtik. Orada drone görüntülerimiz var. Hani onları sizlerle de paylaşırız. Sonra bir gölümüz daha vardı. Oraya geldik ama videolarda da göreceksiniz. Maalesef o göl kurumuş. Bu senenin o kurak gitmesi o gölümüzü kurutmuş. O gölümüzde böyle göçmen kuşlarının uçtuğunu bundan üç sene önce motosikletle yaptığımız C R F iki yüz elli L'ler